Ha, soru geliyor Hakkı abi, hazır mısın?
Evet, bak ne bileyim ben, soru gelsin bakalım.
Ha? Ha.
Sorumuz şu. Hakkı Baba ile başlayacağız. Türkiye'de hayvanlarıyla ünlü olan illerimiz.
Sivas.
Sivas. Bir dakika. Sivas'ın kaplanı değil mi?
Kangal. Kangalı, kangalı.
Ha, kangal.
Tabii.
Sivas, kangal.
Afrika mı? Kuş cenneti.
Yeliz.
Hı.
Kuş cenneti.
Şey ya, aklıma bir Merzifon geliyor da.
Merzifon ayısı.
Vardır.
Değil.
Niye ayıp o?
Merzifon eşeği, tövbe
Dünyanın en güzel gözlü hayvanı be.
<laughs> Yani ha, söyleyemedim ayıp olmasın diye ama var
Merzifon.
Ya niye ayıp
mı?
Estağfurullah.
olacak?
Şu tarafa, havaya doğru bak.
Merzifon eşeği. <laughs> Yani.
Merzifon eşeği. Eşekten bir cevap geldi.
Ya bu kadar olur ama çok ayıp yani. Meşhur mu meşhur?
Eşekten bir cevap geldi.
Olmadı bu.
Aa, aa.
Olmadı. Hazır.
Bu hangi nota oluyor? Aa. Hakkı Baba, sen bilirsin hani bu hangi nota?
Ya. Aa.
Aa.
Doğu abi.
Do.
Bana doğ geldi.
Donun pesi. <laughs>
Aa.
Yani çok bir şey.
Evet.
Hatice.
Aa.
Mehmet Ali abi Van kedisi.
Ay, Van kedisi.
Evet. Doğrudur. <laughs>
Evet, benim aklıma şimdi söyledikten sonra geldi.
Ali, hayvanlarıyla ünlü ilimiz.
Denizli horoz.
Ha?
Ankara
Aynen.
Denizli'nin
keçisi.
Süpersin.
horozu.
Ankara keçisi.
Süpersin. Tabii söyleme, içinde kalsın.
Doğru mu abi?
Çak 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 çak.
Ve tekrar Hakkı Baba'dayız.
Merinos koyun olmaz mı? Niye, ne?
Hayır.
Söylüyorum. Urfa'da kelaynak.
<laughs> Ya Hakkı abi.
Evet abi. Dünyanın en güzel.
Tabii ve çok az kaldı.
Allah.
Koruma altına alındılar
Ha.
Tabii.
değil mi hocam?
Tabii onu diyorum. Evet.
Yani toplasam 5 tane var mıdır yok mudur onu bile bilemem yani.
Yok. Yok. 200 tane oldu.
Oldu mu?
Evet.
Vallahi ben küçükken 5 tane kalmıştı. Kelaynak Urfa, Şanlıurfa.
Ya Allah. Aa, olmadı.
Yeliz Yeşilmen.
Hadi sen söyle.
Ankara keçisi.
Evet.
Ankara keçisi.
Ne olur bu olsun. Hadi. Süper. Var mı aklında acaba canım?
Ben tekrar söyleyeceğimi
Hatice.
Bir tane kaldı.
bilmiyordum, hiç düşünmedim.
Bir tane kalmış.
Kaç? 4 kapı mı açıldı? Bir tane kaldı.
Evet, bir tane var.
Ne?
Karamanın koyunu sonradan çıkar oyun.
Karaman'ın koyunu.
Koyunu. Doğru.
Hadi lütfen.
Var mı acaba?
İnşallah.
Aa, bravo. Hakkı abi şarkı. Süper. İyi var.
Ankara keçisine bak.
Kurtardık.
Hiç böyle uzun keçi görmedim. Bütün puanlar Turanj masaya.